Hani gittin ya, o gün yüreğim parçalandı. Dönersin sanmıştım. Demek felek seni de yakaladı. Niye söz verdin ki dönmeyeceksen? Niye sevdim dedin, hakkını vermeyeceksen? Ey külünü rüzgara veren sevgili, savrulduğumu görünce rahat ettin mi? Rahat ettin mi? Yakışmıyor ölümler genç sevdalara. Daha filizlenmeden aşkımız çekip gidişin cinayet değil de nedir? İnkar etmiyorum, seni sevdim. Hani vallah senden nefret eden de yine bendim. Helal olsun ki sana diri bir aşkı çorak toprağa çevirdin. Aşksız kalan bedenimi viran görünce rahat ettin mi? Rahat ettin mi? Zaten sevmeyi bilmeyenlerin tek tesellisidir yalnızlık. Sen seçtin bunu. Değmeyen bir aşkın günahına soktun bizi. Rahat ettin mi? Rahat ettin mi? O kadar aşıktım ki sana, bu nefretimi kazandın, helal olsun sana. Hani bir gün elimi uzatmıştım ya, yüzünü sevmek için, hatırladın mı? Sense avuçlarımı öpmüştün. Eli öpülecek adamı böyle soğuttuğun için rahat ettin mi? Rahat ettin mi? Yüreğimle anlattığımı sen anlayamazsın. Benden kalben konuşmamı isteme. Ağır gelir o bedene. Ömrün boyunca belki de gerçekten bir kez sevildin. Yoksa bütün kalpleri teğet geçer miydin? Dolup taşıyor içim inan. Hangi sözü nereye yazacağımı bilemedim. Gökten geleni arşa mı, yerden geleni taşa mı? Yoksa aldığım darbeleri yüreğime mi bilemedim, bilemedim. Beni böyle şaşırttığın için rahat ettin mi? Rahat ettin mi?
Bu şiir seninle son konuşmamızdır ve sana olan duygularımın son katresidir. Bir şairi sana karşı susturdun ya, rahat ettin mi? Ben etmedim, etmeyeceğim de. Aşk suskunluk bilmez. Sen rahat etsen de, sen rahat etsen de.
Senden aldım ben bu derdi, anlatamam biliyorsun. Sende kaldı bu yüreğim, gidiyorum görüyorsun. Rahat ettin mi, rahat ettin mi? Sustum artık, rahat ettin mi? Rahat ettin mi, rahat ettin mi? Öldüm işte, rahat ettin mi? Rahat ettin mi ya? Rahat ettin mi? Öldüm işte, rahat ettin mi? Rahat ettin mi yar? Rahat ettin mi? Sustum işte, rahat ettin mi?